Sinan Başkanımdan çok şey öğreniriz. Gidelim hemen.
Peki Sinan ÖNCEL, günaydın, hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkürler. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Bugün okullar açıldı.
Evet.
Büyük bir hareket, büyük bir trafik. Bakalım perakende sektörü inşallah önümüzdeki günlerde canlılığını korumasını bekliyoruz inşallah.
Fiyatlar nasıl başkanım? <laughs>
Fiyatlar maalesef enflasyon rakamlarına baktığımız zaman üyelerimizin sattığı ürünlerdeki fiyat artışlarının piyasa genel seviyesinin çok altında olduğunu görüyoruz. Sizin de haberlerinizde çok yakından takip ediyoruz. Özellikle ulaştırma maliyetleri bizim maliyetlerimizi çok derinden etkiliyor. Fakat bunun fiyatına yansıtamıyor tabii ki perakendeci doğal olarak. Çünkü bizim sattığımız ürünler talep elastikiyeti olan ürünler. İnsanlar vazgeçebiliyorlar, çok kolay vazgeçebiliyorlar. O bakımdan fiyat yansımalarımız sınırlı kalıyor. Bu da tabii ki orta ve uzun vadede firmaların sermaye yapılarını zora sokacak gibi görünüyor şu anda.
Çok net olarak hatırlıyorum. Nisan'da sohbet ettiğimizde haberlere de yansıdı zaten. Siz çok aslında bence takdire şayan bir iş yapıyorsunuz. 500'ün üzerinde zannediyorum Birleşik Markalar Derneği'nin üyeleri. Onların arasında ankete dayalı sonuçlar açıklıyorsunuz, eğilimler açıklıyorsunuz. Bütün perakende sektörünün de nereye doğru gittiğini, aslında ekonomideki eğilimleri de çok net bir şekilde takip ettiğimiz bir iş. Yani bana sorarsanız Türkiye'nin en önemli ekonomik nabız göstergelerinden birisi oldu. Şimdi orada Nisan'da %80 hem ciro hem de miktar olarak artışlar vardı satışlarda. Sonra gene Mayıs'ta da bu eğilim devam etti. Fakat giderek benim gördüğüm, mesela Temmuz'a geldiğimizde burada özellikle ciroların biraz şeyin altında kalmaya başladığını, yani daha çok firma ciro artışım olmadı demeye başladı. Fakat miktar olarak iyice bir azalma gördüm ben oradaki anketlerden. Hem son durum nedir, hem önümüzdeki dönemi nasıl yorumluyorsunuz? O anketler çok önemli başkanım. Ben tebrik ediyorum tekrar.
Çok teşekkür ederim. Biz anketi özellikle şöyle yapıyoruz. 3 tane soru soruyoruz veya 2 tane soru soruyoruz. Ve bu soruda da diyoruz ki geçen yılın aynı dönemine göre veya geçen aya göre satışlarınızda adet bazında ve miktar bazında Artış ve azalış oranlarını yazar mısınız? Yani hiç kimsenin özel bilgisini sormuyoruz. Ne kadar ciro yaptın, kaç adet ürün sattın sormuyoruz. Sadece artış ve azalış rakamlarını soruyoruz. Ve bu bakımdan da gerçekten piyasanın nabzını çok yakından tutan veriler elde ediyoruz. Hatta öyle bir şey oluyor ki genel sekreterimiz piyasadan çok ayrışmış bir veri geldiği zaman da firmayı arıyor. Diyor böyle böyle bir veri geldi, bu doğru mu? Hani burada emin misiniz bunun doğru olduğuna? Ve bazen de gerçekten düzeltmeler yapıyor Levent Bey. Diyor ki yanlış işaretlemişler, doğrusu buymuş. Şimdi dolayısıyla bu verilere baktığımızda en son Ağustos verisinde şunu görüyoruz. Adedim ve cirom geçen yılın aynı dönemine orantılı bir şekilde arttı diyenlerin sayısında azalma var. Ama arttı diyenlerde de arttı diyenler var tabii ki ama azalan bir artış sayısıyla karşı karşıyayız. Dolayısıyla hep bize bu Temmuz, Ağustos Temmuz'dan biraz daha geride geldi. Eylül'de de bunun devam edeceğini öngörüyoruz. Tabii bazı sektörler, kırtasiye sektöründe artış olacağı aşikardır. Çocuk hazır giyiminde artış olacağı aşikardır ama büyük yetişkin erkek kadın hazır giyiminde de bir daralma olacağını öngörüyoruz. Tabii kredi kartı, özellikle tüketici kredi faiz oranlarındaki artış %60'lara geldiği bir noktada tüketim ister istemez daralmaya başlıyor. Kredi kartı faiz oranlarındaki artış meydana geldiğinde tüketici davranışları değişmeye başlıyor. Bu da perakendeye yansıyor. Perakendeye yansıması ne demek? Açılan dükkan sayısının azalması demek, projelerin beklemeye alınması demek, personel alımlarının yavaşlaması demek. Dolayısıyla işte ekonominin de soğuması demek. O bakımdan iç piyasadaki canlılığı koruyarak enflasyonla mücadele etmenin biz doğru olacağını her zaman söylüyoruz. Ve üzerimize düşen de ne varsa kampanyalar yapalım, indirimler yapalım, kısa dönemli katkılar vermeye çalışalım, beklentileri azaltalım, beklentileri durduralım. Hep bunun önerilerini bakanlıklara yapıyoruz. Sayın Bakanımıza da yaptık, Mehmet Şimşek'e de. Yani o bakımdan ekonomi yönetiminin perakende dünyasına daha dikkatli bakarak daha dikkatli kararlar alması gerektiği konusunda da uyarılarda bulunuyoruz dernek olarak.
Hakan abi, Sinan Başkan çok hani dikkat çeken bir ifade kullandınız. Dediniz ki iç piyasayı soğutmadan enflasyonla mücadele. Şimdi bu hakikaten çok zor bir iş. Çünkü biz alınan önlemlere, faiz artışına, işte taksit sınırlamasına, bahsettiğiniz kredi kartı faizi, işte nakit çekim faizi ne varsa tüketici kredi faizleri her yerde bir artış. Önlemlerle ekonomiyi özellikle de iç talebi soğutma, ithal ürünleri biraz daha pahalı hale getirme gibi bir stratejiyle gidiyoruz. Bu ortamda hani perakende sektörünü o bahsettiğiniz anlamda nasıl koruyacağız? Nasıl o canlılığı, iç talebi, yani bir anda enflasyona mücadele ederken iç talebi de aslında tırnak içerisinde bir iç talebi tırnak içerisinde öldürme, baskılama politikası şu an güdülüyor gibi görünüyor.
Baskılama niyeti var, evet.
Bu noktada siz hani nasıl bu işin içinden çıkacaksınız, nasıl çıkmalı?
Şimdi Barış Bey, şimdi her sektör biliyorsunuz bizi koruyun diye gidiyor devlete, bakanlıklara. Yani diyor ki biz diyor işte üreticiyiz, bizi rakiplerimizden koruyun, dış piyasalardan koruyun. İşte vergi koyun, daha fazla vergi koyun, bizi dış piyasadaki rakiplerimizden koruyun, aman biz istihdam yaratıyoruz. Şimdi organize perakende sektöründe 1 milyonun üzerinde Birleşmiş Markalar Derneği'ne üye firmalarda ise yaklaşık 450 bin kişi çalışıyor. Yani ve bunlar tamamen kayıtlı bir ekonomi içerisinde hareket ediyorlar ve tamamen bizim her yaptığımız en ufak hareket tamamen vergiye dönüşüyor, kayıtlı bir hareket. Şimdi 450 bin kişinin çalıştığı bir dernek yapısı içerisinde bizim de şunu dile getirmemiz gerekiyor. Bizi kim koruyacak? Yani perakende sektörünü nasıl koruyacağız? Şimdi örneğin geçen 2 gün önce ayakkabı ürünlerine işte referans fiyatı uygulamasında 2 katı, 3 katı referans fiyatları arttırılarak, yani bu ne demek? 2-3 katı vergi demek. Arttırılarak tamamen bir ithalat noktasında ayakkabı sektörü tamamen kapılar kapatıldı. Şimdi bizim üyelerimizin hemen hemen önemli bir bölümü, hemen hemen tamamı diyelim, perakende sektörünün dinamikleri öyle işlemiyor. Bir, kendileri imalatçı. İki, kendi yapamadıkları ürünlerini başkalarına yaptırıyorlar, başka firmalara yaptırıyorlar. Bir de koleksiyonlarını tamamlayabilmek için ithalat yapıyorlar. Şimdi bu karmayı siz perakende sektöründe yaratamadığınız zaman maalesef dinamiğiniz eksik kalıyor, rekabet gücünüz eksik kalıyor. Yabancının alışveriş oranı geçtiğimiz yılın 7 ayına göre baktığımız zaman BKM verilerine düşmeye başladı. Şimdi biz hem ihracat diyoruz, ihracat sadece konteynerla veya tırla olmuyor. Biz poşetli ihracat diyoruz. Poşetlerle yabancılara çok ciddi miktarda satış yapıyoruz. Bu dinamiği bizim kaybetmememiz lazım. Kapalı bir ekonomi, tamam üreticilerimizi koruyalım çünkü biz de zaten üreticiyiz. Üreticimizi korurken perakende dinamiklerine doğru bakmamız lazım. Çünkü ithal ürünü alacak olan kişi bunu her koşulda almak isteyecek. Tamam siz adedi azaltacaksınız belki ama bu defa da fiyat artmaya başlayacak. Bu da enflasyona olumsuz katkı verecek. O yüzden biz bu noktada buna dikkat çekmeye çalışıyoruz. Perakende dinamikleriyle çok fazla oynanmaması gerektiği, çok hassas bir sektör olduğu ve kuryelerimizin yüz binlerce kurye var. Şimdi kuryenin hareketinin yavaşlaması kuryelerin işsiz kalması demek. Bugün kurye sektörü ekonomide çok önemli bir adet teşkil ediyor. Bütün bunları gözetirken ekonomi sektörünün perakende sektöründe dikkat etmesi gerektiğini işte sizin aracılığınızla çok teşekkür ediyoruz. Dile getirmeye çalışıyoruz. Çünkü herkes bizi birileri korusun peşinde ama ekonomi serbest piyasa ekonomi koşullarından da çok çok fazla uzaklaşmamak ve aynı zamanda birilerini koruyacağız derken de çok önemli bir kaynağı ve katma değerli ihracat diyoruz özellikle. Katma değeri yaratan nedir? Markadır. Biz markalarımızı da korumalıyız demiyorum. Bakın bu cümleyi kullanmıyorum. Markalarımızın da ekonomik faaliyetlerine set çekmemeliyiz diye düşünüyorum.
Sinan Öncel çok teşekkürler. Yani Sinan Bey, Hakan abi çok ilginç.
Güzel ifade etti başkan.
Yani ithal ürün ama bu ithal ürün illa yerli vatandaş, işte yerli müşteri alıyor değil diyor.
Hı. Evet.
Yabancılar Türkiye'den poşetli ihracat diye çok güzel bir tabir hani kullanıyor. Yabancı gelip ithal markayı buradan alıyor ve aslında belki buraya bir kar payı bırakıyor. Buranın istihdamı bir şekilde devam ediyor. Yani bir adım atıyoruz belki ama değil mi? Bu adımın hangi noktalarda nasıl etkileri olacağını, o etki analizi dediğimiz şeyi yapıyor olmak lazım diye naçizane söyleyeyim.
Ya ticareti engellememek lazım.
Evet, evet.
Başkanın da söylediği esas olarak o.
Peki.
Set çekmeyelim diyor.
Evet. Sayın Başkan çok teşekkürler tekrar.
Son bir cümle, zaten son konan vergiler dünyadaki en yüksek oranlı ödediğimiz bir ortamda tekrardan referans fiyatlar yükseltildi. Bunu da atlamayalım. Yani zaten dünyanın en yüksek vergisini öderken bir daha üzerine vergi kondu. Bunu da atlamamak gerekiyor.
Peki.
Perakende sektöründe düşünmek gerekiyor. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah.
Aklınıza sağlık başkanım.
Çok teşekkürler Sinan Öncel.
Sağ olun.